Belamızı versin. Bak ne diyorum. Biz haksızsak Allah bizim belamızı versin. Çoluğumuzun çocuğumuzun belasını versin. Kıyamete kadar neslimize bela versin Cenab-ı Hak. Ama eğer biz haklıyız da siz ve size emir verenler haksızsa Allah onların bin bir belasını versin.
Amin. Amin.
Cenab-ı Hak çoluğundan çocuğundan çıkarsın.
Amin.
Sürüm sürüm süründürsün. Dünyada da ahirette de onları hesaplaşacağız. Bunu hakkımızı helal etmiyoruz. Hakkımızı helal etmiyoruz. Allah'ın huzurunda tekrar hesaplaşacağız. Bunu unutmayın asla. Burası fuhuş yuvasıydı. Fuhuş yuvasından burayı biz temizledik. Biz. Bu insanlar temizledi. Allah razı olsun. Şu komşulara bir sorun lütfen, bir sorun. Allah rızası için bir sorun. Resimlerine bakın. Bakanlar utansın, utansın. Bu kadar sözüm var. Tekrar söylüyorum. Biz haksızsak Allah bizim belamızı versin. Ama siz ve size emir verenler haksızsa Cenab-ı Hak bizden bin kat, milyon kat sizin belanızı versin. Onların belası.